bir Ocak beş Kasım tarihleri arasında il genelinde yürütülen operasyonlar, denetimler ve önleyici faaliyetlerle suç ve suçluyla mücadelede önemli mesafeler kat edilmiştir. beş Kasım iki bin yirmi beş tarihleri arasında kişilere karşı meydana gelen önemli suçlar, olayların aydınlatma oranı yüzde doksan dokuz yirmi altı olarak, e, gerçekleşmiştir. Gram esrar, bir buçuk kilogram skam, on dokuz gram eroin, bir kilogram kokain, yirmi altı kilogram bonzai, yirmi dört. Siber suçlarla mücadele kapsamında bir Ocak beş Kasım iki bin yirmi beş tarihleri arasında toplam on üç bin beş yüz yirmi beş sosyal medya hesabı incelenmiş ve terör iltisaklı olduğu tespit edilen üç yüz yirmi dört hesap şahıs belirlenmiştir. iki bin yirmi dört yılının aynı dönemine kıyasla incelenen sosyal medya hesabı sayısında yüzde on sekiz, terör iltisaklı tespit edilen hesap sayısında yüzde otuz dokuz oranında, e, artış kaydedilmiştir. kırk beş düzensiz göçmen yakalanmış, otuz iki düzensiz göçmen sınır dışı edilmiştir. E, kaçak, e, maden ocaklarının tespiti ve imha edilmesi, e, haklarında soruşturma, e, açılması konusunda yapılan çalışmalar bir Ocak beş Kasım iki bin yirmi beş tarihleri arasında yedi yüz doksan sekiz denetim gerçekleştirilmiş. Bu denetimler sonucunda yüz yetmiş yedi kaçak ocak kapatılmış, yüz yetmiş üç adli ve idari işlem yapılarak dört yüz elli beş ton kaçak kömür ele geçirilmiştir. iki bin yirmi dört yılının aynı, aynı dönemine, e, kıyasla denetim sayısında yüzde beş, ele geçirilen, e, kaçak kömür oranında yüzde yüzlük bir artış, e, kaydedilmiştir. Bu konudaki mücadele ve denetim, e, titizlikle devam ettirilecektir, ettirilmektedir. Narkotik suçlarla mücadele kapsamında bir Ocak beş Kasım iki bin yirmi beş tarihleri arasında gerçekleştirilen sekiz yüz sekiz operasyonda iki yüz elli dört şahıs gözaltına alınmış, bunlardan yüz yetmiş üçü tutuklanmış, seksen biri ise adli kontrol şart, şartıyla serbest bırakılmıştır. iki bin yirmi dört yılının aynı dönemine kıyasla operasyon sayısında yüzde yirmi bir, tutuklanan şahıs sayısında ise yüzde otuz üç oranında, e, artış kaydedilmiştir. Aranan şahısların yakalanmasında bir Ocak hapis cezası bulunan yedi yüz on sekiz kişi beş ila on yıla kadar